Evet, herkese merhaba. Yine hasta olduğum için Powerplay'i bu şekilde yapmak zorunda kaldım gibisinden bir şeyler söyleyeceğim. Bir boş vermişlik var üzerimde. Bunun neden olduğunu bilmiyorum. Ses içinse özür dilerim. Hiç zaman kaybetmeden Powerplay'de dün ne yapmıştık? Kuşatmada herhalde 2 galibiyet almıştık. Şimdi de ödül avı oynuyoruz. Hastayım, o yüzden böyle bir ayar çekemiyorum. Direkt giriyorum öyle. Görüntü de burada, telefondan bir şekilde çekiyorum. Yanlış yıldız gücü. Evet, avantajı aldığımıza göre gidebilir miyiz? Bak Mortis orada. Her an gelebilir. Ben şöyle bir hafiften hafiften. O yıldız gibi. Ben satmayayım, ben satmayayım, çok iyi. Piper çok iyi. Öl sen lan, kim öldürdü? Ben öldürmüş. Acilen doldurmam gerekiyor. Şöyle bir doldurayım ben. Hayır. O süper kaçmadı mı orada? Allah helal olsun, ne diyeyim. Sen buraya yaklaşamazsın ya. Evet, oraya her yaklaştığında. Hayır, gitti gitti. Şuna arkadan beni öldürdü ya. Buraya koyacağım. Gelebiliyorsanız gelin. Hadi bakalım. Bizim Tiki iyi iş yapıyor ya. Ölüyor ama öldürüyor da. Güzel gibi ya şu an. İyi, bu sefer yıldız gücünü, yıldız gücü değil ultisini kötü kullandı. Evet, güzel bir galibiyet almak üzereyiz diyeyim ben size. Tiki iş yaptı ya. Bak ilk defa random'dan güzel karakter geldi yani, güzel adamlar geldi. Şöyle vurayım. Şöyle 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 vurayım. Şuradan da basayım. Hazır 33 almayalım mı? Tik şuna vursana tik. Oo, hah, tam satış. Hayır, süper. Hayır hayır hayır, ölme be, ölme be. Olamadık. Yapamadık. Şuraya bok gibi oynamamıza rağmen yıldız oyuncu bize verdi. Şu ikinci maçta devam edelim. Bu arada askerdeyim ben. Askerlik nasıl geçti abi? Hakkında haberim yok. Şu an 9 gün kaldı askerliğime. Ama siz bunu izlediğinizde benim bilmiyorum kaçıncı gün askerliğim olacak. Lakin öyle. Ama askerde de bu şekilde video atabilirim ha, her an şeyle, şapkayla. Buraya kadar gelenlere bir haber de buradan işte. Geçen videomda da demiştim. Hayır hayır hayır.
Arkadaşlar bir taneyi aldık ama bize bir kişinin ölümüne patladı. Şöyle. Oo, bana gel ya. Aa, çok iyi çok iyi. Donma ya. Ha, orada şey varmış. Kameradan göremedim. Kamera beni acayip etkiliyor derken üçgene geçtik. Vura vura. Ananı ya. Çok kötü oldu var ya. Heh. Tik geri gel. Tik geri gelirsen diğer maçtaki gibi bir şeyler yapabiliriz. Ama geri gelmen gerekiyor. Tik geri gel. Geri gel geri. Boş ver, geri gel. Geri gel. Oo, süper. Valla bir şekilde öndeyiz. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum derken <laughs> 9-8'e geliyor. Tik bizi, yani bu maçın kaderini belirleyen isim Tik yani. Ya gel burada kal. Kal burada, saldırma. Ne gerek var? Heh, kal burada. Bak bir de oradan taretten şey yiyor. Güzel bir ulti. Ama bizim Tik'in ultisi gidiyor. Şu an güzel tutuyoruz ya, 11'e 8. Ben de kullanacaksın değil mi? 11'e 11 ve mavi şey onlara geçti. Mutlusundur umarım. Umarım mutlusundur. Uğraştın. Sana uğraşma dedikçe gittin uğraştın ya. Ya Tik. Ya işte böyle adamlar oldukça bize galibiyet haram ya resmen. Ya ne salak adamsın sen ya. E gel işte, sıkıntılı bir yer işte. Allah Allah, bana zorla ikinci yıldız gücünü aldırıp saldıracaklar anasını. Gelin lan. Madem öyle. Atıcı yok ki bende de. Atıcı olsa bak yine bir tik. Eyvah eyvah. Bir şunu yapayım da özgüveni gitsin. Ben direkt şunu alayım. Bir kaçayım. Bak bir tane yıldız bedavadan size kazandırdı. Ben daha ne yapayım? Öleceğim öleceğim. Tik. Bir işe yara tik. Hayır adam. Tik var ya tik. Benim kaçmam lazım. Emeğe kalmadı, öldük la. O ölür. Ölmedi, nasıl ölmüyor ya? O kaç canda kaçıyor ya? Vay şansına ben senin. Uf, çok fena şans ya resmen.
Ya ikisini kovalıyorum yine de başaramıyorum ya. Çakal tam geliyormuş. 4-4 yıldız onlarda. Evet, 7-4 yıldız bizde, süper. Son maç hadi. Hadi gençler. Dayanabiliriz, direnebiliriz. Bu base'i aldık mı gayet güzel işler çıkabilir. Şöyle vurayım ben. Elim kaydı, elim kaydı. Süper. Son anda aldım. Süper, 12-6 öne geçtik. Şu an iyi yapamıyorum, sadece oyuna odaklandım ama. Donuyor mu? Hiç haberim yok. Bakmıyorum oraya. Wow, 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 kaç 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 kaç. Lan kaç lan kaç lan. Ay. Ölme ne olur, ölme ölme ölme. Ah hayır ya. Of. Ya burada böyle ya abi işte random farkı ya. Çok sıkıntı bir yerde bir. Ya ne salak adam. Aptallık ya. Uf. Sonra gelip gelip güveniyorsun ya bunlara. Ne güzel gidiyorduk ya 3 gün kala. Vallahi gayet güzeldi ya. Şöyle basacağım. Ya öncekilik değil ya. Diğer elde bakacağım ya. Ya ne olacak sanki şöyle bir 30 puan daha alaydık. Ne olurdu yani. Bakacağım şimdi. Olabilirdi bir tık şey. Neyse arkadaşlar. Ben şu an askerdeyim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu arada futbol videoları falan da atacağım. Onun planını yapıyorum. Onları da çekeceğim. Arka şeyi gösterebilsem gösterirdim ama. Neyse görüşürüz. Bay bay.